Pişman mısın? Beni sevdiğin için, bana yardım ettiğin için.
Bu ateş sana sabaha kadar yeter.
Başka bir şey sordum.
Benim şimdi gitmem lazım. Tamam mı? Buradan bir yere ayrılmıyorsun. Sana yarın sabah bir şeyler getireceğim. Ferit senin peşine çoktan düşmüştür. Senin bu kaçma işini ayarlamamız lazım bizim. Hadi.
Yaman, gitmesen, burada kalsan, beni yalnız bırakmasan bu gece. Yanarız dedim sana. Yanalım dedim. Yanıyoruz işte. Betül de görüyor bunu. Birbirimize bakarken içimiz titriyor. O da bıraksın artık, vazgeçsin senden. Bıraksın da doya doya yaşayalım aşkımızı. Yaman.
Ne yaman yaman ya? Ne yaman? Kızım ben senden aşk istemiyorum ki. Bu hayatta benim senden daha önemli planlarım var. Anladın mı beni? Ya bak ben senden her seferinde kaçıyorum. Her seferinde benim kafamı karıştırıyorsun. Ne zaman kaçsam senden karşıma çıkıyorsun. Bak sana olan zaafımdan, sana kızsam da sana çekilmemden ve beni her seferinde kullanmandan ben artık çok sıkıldım Hande.
Neymiş o çok önemli planları?
Seni ilgilendirmiyor.
İlgilendiriyor. Çünkü biz aynı yoldayız ama sen farkında değilsin.
<laughs> Aynen aynen. Kesin öyledir ya.
Sancakzadelerin oğlu olduğun halde ahırda büyüdüğün için can acıtmak istemiyor musun? Hı? Biliyorum neden nefret ettiğini. Sen Adnan'ın oğlusun.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Sen Adnan'ın gayrimeşru oğlu değil misin? Bütün yaşadıkların için babanı suçlamıyor musun? O konağı paramparça etmek istemiyor musun? Çünkü intikam soğuk yenen bir yemektir. Ben de intikam almak istiyorum. O beni öylece ortada bırakan Ferit'ten, beni o konaktan kovan Azade'den, hepsinden. O yüzden biz seninle aynı yoldayız. Yaman Sancakzade.
Kızım sen var ya tam bir şeytansın ha. Sen bunları bilerek mi yaptın? Ha? Sen benimle oyun mu oynuyorsun? Sen bana aşık numaraları mı yaptın? O yüzden mi koynuma girdin? Sen beni kandırıyor musun?
Ya canım acıyor, bırak, bırak. Of. Ne fark eder ya? Ne fark eder? Yalan ya da değil, ne fark eder Yaman? Sen bana aşk istemiyorum demedin mi? Ben de istemiyorum. Ben intikam almak istiyorum. Herkesten. Sen bana en başında da söyledin. Aynı taraftayız, aynı ruhtayız dedin. Birbirimizin karanlığını görüyoruz biz. Buradaki karanlığı. Kopamayız o yüzden. Buna ister aşk de, ister arkadaşlık de, ister çıkar de. Ne dersen de. Biz aynı yoldayız seninle. Aynı yolda yürümek zorundayız. Şimdi birlik olup o Sancakzade ailesini paramparça edeceğiz. Sen de bunu istemiyor musun? Bunun için yaşamıyor musun?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.